Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Truckers M P'ye bir girişimiz oldu, bir de çıkışımız yapacağız. Şöyle Düsseldorf'tan bir çıkalım. Bu arada Dorset plakasını değiştirmeyi unutmuşum ya. Şimdi fark ettim. Neyse. Tırımız çok güzel oldu, yenilendi. Adam ya, selam verdi. Uf, önden çok yakışıklı bir tır.
Salak değil ya, tam bir salak oğlu salak, aptal embesil.
Tamam kes.
O bacını keserim senin, konuşma.
Abi çok komik şöyle birileriyle eğlenmek. Oğlum ne yapıyor lan o? Bu ne yapmış?
Bro, one minute, wait, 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 one.
Sus lan.
Sus lan mı anasını siktiğim, bekle sen.
Yolu aç, yolu aç hadi. Abin geldi. Oğlum bu nasıl dönmek lan? Oğlum dönememiş adam. Ya oğlum senle mi uğraşacağım lan ben? Ben buradan geçerim. Geçer mi? Şerefsiz tırımı sıkıştırdı. Hadi oğlum ben sana yol vermem lan. Yürü git. Yürü.
Kayıt alıyorum orospu çocuğu, daha fazla yap. Bacını sikeceğim seni.
Tamam kanki tamam. S O K YouTube bu arada izlersin tamam. Hadi. Hadi.
Kayıt alıyorum kanka, merak etme.
Kanki adamsan reportla kanki, adamsan.
Yo, reportlayacağım tabi amına koyduğum.
Ha, tamam adamsan reportla.
Kayıt var elimde, ananı siktim. Konuşma Sehok, o bacına çullanırım senin. Bak önümü kesiyor bir de hareketler.
Of kes kes. Of çok güzel kanki.
Amına koyayım polis.
Kanki YouTube kanalını hemen vereyim S O K bu arada.
Allah Allah, öyle mi olmuş?
Kanka insan gibi sür, yoksa banlatırım, ciddi diyorum. Bir daha olmasın. Sehok. Ananı sikerim seni.
Oğlum refleksi izlediniz mi? Şarkıyı dinleyin diye şey yap dedim de kapattıydım mikrofonu. O değil de ya, rally pilotunda yok bu refleks, ben size öyle diyeyim. Bir dakika bir dakika. Rally pilotunda bu refleks yok bu arada. Size öyle diyeyim yani.
Влетел с двух ног, ведь Колян. Это камбэк, кэш, лям на лям, как Джокер, псих не в своем уме. Разгон опять под двести километров. Влетел с двух ног, ведь Колян. Это камбэк, кэш, лям на лям, как Джокер, псих не в своем уме. Разгон опять под двести километров. О мой бог, это мой год. Разъебал всех, это было легко. Нахуй контракт, я иду на рекорд. Да накрутил твою суку на пол. Я прямо в онлайне отжарил игру. Вы много пиздите, но цифры не врут. В карманах бумага, и это мой пруф. Моя новая хата, слышь, это мой труд. Влетел с двух ног, ведь Колян. Это камбэк, кэш, лям на лям, как Джокер, псих не в своем уме. Разгон опять под двести километров. Влетел с двух ног, ведь Колян. Это камбэк, кэш, лям на лям, как Джокер, псих не в своем уме. Разгон опять под двести километров. Сливай инфу, для тебя это биз, для меня это повод называть тебя крысой. Доедаешь за мной, доедаешь огрызок. Коля дал трафик, Коля дал чиз. Мои гномы со мной, мы устроим gangbang. Мое ебало как дорогой бренд. Бич, каждый мой шаг это новый контент. Все лезут на Twitch, я задал этот тренд. Влетел с двух ног, ведь это Колян. Это камбэк, кэш, лям на лям, как Джокер, псих не в своем уме. Разгон опять под двести километров. Влетел с двух ног, ведь это Колян. Это камбэк, кэш, лям на лям, как Джокер, псих не в своем уме. Разгон опять под двести километров.
Neyse bir şey demeyeceğiz.
Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbeler. İlahi sevgilim sen kimi kandırıyorsun? Yalnızlık bu ilişki, bu ne yaman çelişki. Ki senden sakınmadım, ben hep gözü karaydım. Bir tatlı tesadüfken şimdi acı tecrüben. Oldum ben de yanıldım, sen hep biraz yalandın. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısa saç kalır verdiğini, acısı kalır son sözü söyleyenin. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısa saç kalır verdiğini, acısı kalır son sözü söyleyenin. Son sözü söyleyenin. Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbeler. İlahi sevgilim sen kimi kandırıyorsun? Yalnızlık bu ilişki, bu ne yaman çelişki. Ki senden sakınmadım, ben hep gözü karaydım. Bir tatlı tesadüfken şimdi acı tecrüben. Oldum ben de yanıldım, sen hep biraz yalandın. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısa saç kalır verdiğini, acısı kalır son sözü söyleyenin. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısa saç kalır verdiğini, acısı kalır son sözü söyleyenin. Son sözü söyleyenin. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısa Kısa aşk alır verdiğini, acısı kalır son sözü söyleyenin. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısası aşk alır verdiğini, acısı kalır son sözü söyleyenin. Son sözü söyleyenin.
Neyse, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Oh yes. Oh. Tüm bunları izledim hala.